Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar, ay burcu balık olanlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişiyle bir iletişim var mı? Barış var mı? Buna bakacağız sevgili dostlar. Aklınızdaki sorularının, e, sorularınızın giderilmesine niyet e, alıyorum sevgili dostlar bu açılımda. Elbette ki abonelerime ve abone olacak olan canlarıma niyetle efendim. Evet. Bu arada haftalık burç yorumlarınızla alakalı, genel etkilerinizle alakalı videolarımda e, çektim arkadaşlar bu haftayla alakalı. Oralardan da e, burçlarınızı izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Zamansız zamana bir açılım, bu açılım. Hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. Hemen açılımımıza başlayalım. Ortak enerjilerden başlayacağım sevgili dostlar bugün. Bakalım tam da şu anda an itibariyle ortak enerjileriniz ne yöndeymiş sevgili balıklar. Hadi bakalım, bismillah diyorum ve ilk kartımı aldım. Acı çekmek kartıyla geldiniz. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili dostlar, doğum haritası, ilişki haritası baktırmak isterseniz, bir senelik öngörü baktırmak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz efendim. Evet, ortak enerjilerle başladık sevgili dostlar. Bakar mısınız? Ay. Acı çekiyorsunuz. Çok fazla acı çekmeyle geldiniz. Burada affetmek kartları, e, affetmek konuları gündemde burada. E, belki karşı tarafı affetmek istiyorsunuz ya da af dilemek istiyorsunuz. Bu karşı taraf için de geçerli. Bu ilişkide kesinlikle üçüncü kişiler söz konusu. Yılan kartıyla geldim. Birbirinizi çok fazla özlemişsiniz. Bakar mısınız? Sembole dikkatlice bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu sizsiniz. Bu da aklınızdaki kişinin hayali. Görüyor musunuz? Sembolü. Kesinlikle o kadar çok özlem var ki burada. Birbirinizin değerini anlamış olabilirsiniz. Ee, ortak enerjilerde yine sevgili dostlar. Devam ediyorum. Evet.
Karşılıklı bağlantı söz konusu arkadaşlar. Her türlü birbirinizi hissediyorsunuz. Belki birbirinizi rüyanızda bile görüyor olabilirsiniz şu anda. E, romantizmi çok fazla özlemişsiniz. E, bir araya gelip romantizm yaşamak istiyorsunuz yine e, ortak enerjilerde. Dedikodular girmiş, e, üçüncü kişiler girmiş bu ilişkiye, burada da verdi sevgili dostlar. Çözüm arayışı içerisindesiniz. Bakın, yaşa, çok pardon, yaşanan her şeye rağmen sevgili dostlar, hala bu ilişkiyi düzeltebilir miyiz? Telafi edebilir miyiz şeklindeki düşünceler söz konusu. Tam da şu anda an itibariyle sevgili balıklar. Devam ediyoruz efendim. Evet, çaba kartı geldi. Bakın çözümle birlikte çaba kartı da geldi. Ee, iki tarafta aslında çabalamak istiyor. Kesinlikle e, yeniden bir araya gelmek için, yeniden bir sayfa açmak için çabalamak istediğiniz enerjilerdesiniz. Evet, ayrı olduğunuzu söylüyorsunuz. Bakın burada. O yüzden de çok fazla acı çekiliyor burada. Gördüğünüz gibi. İnanılmaz e, özlemle birlikte acı da var. Sevgili dostlar. Ee, şimdi burada kimileriniz tamamıyla böyle birbirinizi kaybettiğinizi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Artık seni ben kaybettim şeklinde olabilir. Ee, artık sen beni unuttun, sen beni sevmiyorsun. Karşılıksız e, benim sevgim e, dediğiniz enerjilerde kimileriniz için de kader. Ne yaşıyorsak kader şu anda e, dediğiniz enerjilerdesiniz. Ortak enerjiler bu yönde geldi. Sevgili dostlar burada. Evet efendim. Şimdi tarot destemizle detaylandıralım sevgili dostlar. Bakalım tarot destemiz bizlere neler söyleyecek bu açılım için. Evet, hazırsanız geçmişten başlayalım sevgili balıklar. Bakalım geçmiş enerjilerde, geçmişte e, neler yaşanmış, tarot bize neler söyleyecek e, geçmişle alakalı sizler için. Hadi bakalım. Kartlar kendini attı, aldım, kabul ettim arkadaşlar. Nasıl fırlıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Allah'ım inanamıyorum. Söyleyecek çok şey var. Çok içinize atmışsınız, çok acı çekmişsiniz arkadaşlar. Çok fazla e, yani burada boğaz çakrası tıkalı arkadaşlar. Çok fazla söylemek istenilen şeyler var. Evet, şimdi Evet, balık. Efendim sevgili balıklar, ay kusura bakmayın böyle e, bazen gerçekten içinde kayboluyorum. Şimdi burada toksit bir ilişkiden bahsediyor aslında. Yani bu ilişki toksit ilişkiymiş. Bazen üçüncü kişileri de verir. Araya üçüncü kişiler girmiş olabilir. Ee, aslında çok fazla sevgi var burada. Şefkat varmış bu ilişkide. Ee, birbirinize neşe vermişsiniz, enerji vermişsiniz. Ee, çocuklaşmışsınız birbirinizin yanında. Sevgili dostlar. Ama burada yani istenilen sonuca gitmemiş bu ilişki. İstediğiniz yere gitmemiş. Üçüncü kişiler yüzünden harekete geçilememiş bu ilişkide. Ee, gerçekten e, belki de arada net olmayan durumlar oluştu. Bunlar netliğe kavuşulmamış. Yani belki de sahip çıkılmadı bu ilişkide. Ee, yani burada bir hareketsizlik enerjisi alıyorum geçmişte. Yani bir adım atılması gerekiyormuş ama atılmamış. Yapılması gereken bir şey varmış ama yapılmamış. O yüzden çok fazla pişmanlık enerjisi de var geçmişten gelen. Sevgili dostlar burada e, geçmişle alakalı. Bir türlü istenilen zafere ulaşılmamış burada. Çok fazla sevgi olmasına rağmen, gerçekten çok fazla burada sevgi olmasına rağmen. Peki şimdi gündemine bakalım. Sizinle ilgili e, gündeminde ne var bu kişinin? Yalnız gerçekten kartlar sürekli atıyor arkadaşlar. Yani kolektif bir açılım tabii ki elbette ki bu ama yani bireysel olarak bakın şu anda benim boğaz çakramı da etkiledi, farkında mısınız bilmiyorum ama çok fazla içinize atılmış durumlar var burada. Çok fazla söylenmemiş, yaşanmış durumlar var. Ee, bireysel açılımı gerçekten tavsiye ediyorum. Bakın şimdiye kadar on iki burcumuzun son burcusunuz. Ee, ilk defa bu şekilde oldu. Şu anda şiddetle bireysel açılımı tavsiye ediyorum sizlere. Devam ediyorum. Tam da şu anda sizinle ilgili enerjilerine.
Evet, şu andaki enerjilerine baktığımda aslında aradaki engelleri kaldırmak istediği enerjilerde, bilinçaltında bu var. Size hayal kırıklık, kırıklığına uğrattığı ne varsa ee, yeniden başlamak istiyor sevgili dostlar. Sürekli bunun hayalini kuruyor. Sizinle ilgili hayal kuruyor. Hayalindesiniz. Bu kişinin aradaki mesafe neyse e, bu mesafeyi kaldırmak istediğini, yok etmek istediğini söylüyor. Belki duygusal bir mesafe, e, belki de şehir mesafesi, ülke mesafesi de olabilir. E, yanınıza gelmek istiyor. Bu mesafeleri kaldırmak istiyor aradan. Tutkuyla size gelmek istiyor. Tutkuyla bir başlangıç yapmak istiyor. Yani duygularını anlatmak istiyor, ifade etmek istiyor. Belki söyleyemedi bugüne kadar ama e, bu sefer bu şekilde gelmek istediğini söylüyor size. Bilinçaltında bu var. Peki yapabilecek misin? Yapacak mısın? Harekete geçecek misin? Tamam, bilinçaltında bunlar var. Barış olacak mı? İletişime geçecek misin diye soruyorum şimdi sevgili dostlar sizler için. Kılıç onlusuyla geldi. Devam edelim. Evet, şimdi sevgili balıklar. Bir kere bu insanla aranızda gerçekten çok kuvvetli bir bağ var, bunu söyleyebilirim. Birbirinizi rüyanızda görüyor olabilirsiniz. Ee, ya da sizler de spiritüellikle alakalı durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Yani spiritüellikle uğraşıyor olabilirsiniz. Belki tarotla yine böyle e, ya karşı taraf ya da siz olabilirsiniz. E, aranızda sırlar olabilir yine burada bu kişiyle sevgili dostlar. E, bundan bahsediyor. Bir kere size çok fazla acı çektirmiş. İnanılmaz derin acılar bunlar. Bundan bahsediyor bu kişi. Evet, arada engeller olduğunu, engeller olduğundan bahsediyor. Ee, sizin ona arkanızı döndüğünüzden bahsediyor. Yaşananlardan dolayı. Ee, şu anda ona böyle arkanızı döndüğünüzü, küs olduğunuz enerjilerde olduğunuzu söyledi. Nasıl yapacağını daha bilmiyor aslında. Ee, size gelecek arkadaşlar. Ee, gerçekten burada ikili vadelerde gelme olasılığı çok fazla ama e, böyle bir teklifle Bir hediyeyle gelebilir. Bunu düşünüyor, gelmek istiyor. Fakat hala düşünüyor. Yani size yaşattıklarını düşünüyor olabilir, vicdan azabı çekiyor olabilir, huzursuz enerjilerde nasıl yapacağını bilmiyor olabilir gibi gibi gibi. Ee, hala düşündüğü enerjilerde sevgili balıklar. Evet efendim, peki işaret kartlarımdan açılımımız bu yöndeydi. Mesaj alalım bakalım sizlere bu açılımın üstüne. Karma dedi. E, dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersini almamışsındır demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananlar için de affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin arınmaya niyet etmelisin dedi. Sürekli karma yaşıyorsanız, e, kimileriniz sürekli bunu yaşıyorsa bu mesaj size sevgili dostlar. Devam ediyorum. Matem ayrılık dedi. Bakın ortak enerjilerde bunun acısını çok çekmiştiniz. Bu da sizler için geldi. Her karanlık gece, e, her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayatına geri dön dedi. Sevgili dostlar, bir tane daha alalım. Çiçekler ve armağanlar dedi sevgili dostlar. Burada çiçekler e, yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır. İyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçekleri kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Çok güzel armağanlar e, yolda size geliyor olabilir sevgili dostlar. Oldu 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 demenizi istiyorum burada. Peki. Mesajlar bu yöndeydi. Aklınızdaki kişi tam da şu anda karşınızda olsa ne söylemek istermiş sevgili balıklar? Hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum dedi. Benim ee, harekete geçmek istediği enerjilerde bakın gördünüz mü arkadaşlar? Kesinlikle bugüne kadar harekete geçmemişti. Bundan sonra harekete geçmek istediği enerjilerde olduğunu söylüyor ve af kartıyla geldi.
Yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı diyor. Sevgili dostlar, devam ediyorum. İyi ki sen varsın dedi. Sen benim armağanımsın diyor sevgili dostlar. Bir kart daha alıyorum sizler için. Tekrar tekrar sana çekiliyorum dedi. Bakar mısınız? Evet efendim, açılımımız bu yöndeydi. Kolektife şifa olsun. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız yeterli. Ben zaten aboneyim Zübeyde Hanım diyorsanız efendim, etkileşim bırakmanız e, önemli. Etkileşim bırakırsanız da uyumlanacaksınızdır sevgili değerli dostlarım. Evet efendim, başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili balıklar.